Karar TV'den herkese merhaba. Ben Semra Alkan, Karar Gündem'le karşınızdayım. Konuğumuzu hemen sizlere tanıtmak isterim. Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Kerim Rota. Kerim Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi enflasyon rakamıyla, enflasyon konusuyla öncelikle başlamak isterim. Biliyorsunuz enflasyon, en son açıklanan enflasyon oranı yüksek çıktı. Yaklaşık %19'lara yükseldi. 26 ayın en yüksek rakamı olarak belirtildi. Siz bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de ortak canlı yayında Sayın Cumhurbaşkanı Ağustos ayı ile birlikte enflasyonda düşüşün görülebileceğini belirtti. Enflasyonda düşüş görülür mü?
Çok teşekkürler Semra Hanım. Tabii 18.95 yıllık enflasyon, tüketici enflasyonu. ÜFE'de neredeyse bunun %25 üstünde, %40'ın 45'e yakın.
Evet.
Bu dünya ölçeğinde çok çok yüksek bir enflasyon. Yani bence böyle bakmak lazım. Hani enflasyonun 19'dan 14'lere 15'lere inmesini <clears throat> beklememiz aslında önemli bir beklenti değil. Çünkü dünyada enflasyon sorunu hemen hemen hiç kalmadı. Size iki tane örnek vereyim. Türkiye dünyada en yüksek enflasyon olan 13. ülke konumuna geldi. Bu son açıklanan enflasyon oranıyla. 17.likten 13.lüğe geldi. Dünyada 200'e yakın ülke var biliyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında da nüfusu 50 milyonun üstünde olup da hala enflasyonu en yüksek olan 3. ülke Türkiye. Yani ufak ülkelerdeki enflasyon sorunu devam ediyor olabilir ama nüfusun 50 milyonun üstüne çıkmış büyük ülkelerde artık bu pek kalmadı. İran ve Etiyopya var bizim üstümüzde. Türkiye 3. sırada. Böyle bakınca aslında enflasyon sorunuyla kimsenin yüzleşmek istemediğini görüyoruz. Cumhurbaşkanı da dahil buna, Merkez Bankası da dahil, bütün ekonomik aktörler de dahil ve hatta biraz enflasyondan bir şey olmaz diyen sanayiciler, iş adamları da dahil. Ama bundan en büyük zararı da biliyorsunuz öncelikle dar gelirli, sabit gelirliler, ondan sonrasında da esnaf, sanatkarlar diyerek bakarak bütün toplum kaybediyor. Böyle baktığınızda enflasyon oranının yani %5'ler seviyesine indiği noktada Türkiye'de enflasyonla bir mücadele edildiğini söyleme şansımız var. Aksi takdirde hiçbir söylemi ciddiye almamakta fayda var. Yani Sayın Cumhurbaşkanı söyledi işte enflasyon düşecek dediği piyasa beklentileri 16'larda, Merkez Bankası beklentisi 14.1.
Evet.
Bu da Merkez Bankası'nın yıl sonu için açıkladığı beklenti. Bu zaten başlı başına bir utanç Nalan Hanım. Yani %14 enflasyon olacak. Demin <coughs> Çok bir mantığı yok. Bu zaten gelir dağılımını, servet dağılımını bozan, herkesi fakirleştiren bir enflasyon oranı. Bir de bunun üstüne zaten gıda enflasyonu da %25'e gelmiş vaziyette. Yani 19 enflasyona inanmamamızın sebebi, toplumun inanmamasının sebebi de çok net. Çünkü en çok çarşı pazara çıkıyorsunuz. Çarşı pazar enflasyonu zaten %25 olmuş. Ama bütün ücretlere enflasyon sepeti kadar bir zam gelecek sene umarız. Bu da işte 14, 15, 16'larda bir şey olacak. Öyle olunca aslında gıdaya harcadığınız para sizin cebinizden reel olarak her geçen gün eksiliyor. Böyle bakıldığında Cumhurbaşkanı'nın enflasyon artık düşecek, işte faizler de arkasından düşecek demesi, hatta tam tersini söyledi biliyorsunuz. Faizleri düşürmeye başlayacağız ki enflasyon da düşsün demesi bence Ekim'den sonra mümkün olabilir. Yani baz etkisinden dolayı. Ama Ekim'den sonra oluşacak olan şey enflasyon şu anki 19 seviyelerinden belki 16-17'lere düşecek iyimser olarak konuşursak. Muhtemelen Ağustos-Eylül aylarında %20 ve üzerinde göreceğiz. Böyle olunca yani bırakın faiz indirmeyi, bırakın enflasyonun bundan faydalanarak inmesini, aslında şapkanın ortaya konup çok ciddi, biz bugüne kadar yaptığımız hataları bir daha nasıl tekrarlamayız diyecek bir politika setine ihtiyaç var. Ama bu politika setinin içinde enflasyonla gerçekten mücadele etmek isteyen insanlar ve yöneticiler olmalı. Ben etrafta hiç kimseyi görmüyorum. Yani ne Cumhurbaşkanı, ne Merkez Bankası Başkanı, ne ekonomiyi yönetmekte ismi geçen hiçbir aktörün ben şu anda enflasyonu dert ettiğini düşünmüyorum.
Peki faiz düşer mi? Siz de cümlenizde söylediniz. Sayın Cumhurbaşkanı faiz oranlarında da düşüşe geçiyoruz.
Tabii.
Yüksek faiz yok diye belirtti o ortak canlı yayında.
Tabii. Yani çok belli ki Nalan Hanım, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'na faizi indirme sözü verilmiş. Bunu da Mayıs-Haziran aylarındaki bir yayında zaten kendisi açıklamıştı. İşte Temmuz, Ağustos gibi faizler inecek denmişti. O zaman zannediyorum 2-3 aylık bir süre kazanılmış kendisine karşı. Ya işte enflasyonu bir miktar düşecek. O zaman biz bu faizleri indireceğiz. Siz bize 2-3 ay müsaade edin demişler. Tabiri mazur görün, top çevirmişler Cumhurbaşkanı'na karşı. Sorunlarla yüzleşmesine izin vermemişler. Şimdi Temmuz-Ağustos gelmiş. Bu Temmuz-Ağustos ayı geldiği için de hadi artık faizleri düşürme sözü vermiştiniz bana diyor. Ve Ağustos'tan itibaren de düşürülmesini bekliyor. Bunun sonu şöyle iki tane ihtimal var. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı emrettiğini yaparlar. Faizleri düşürürler. Kurlarda yeni bir yukarı çıkma görürüz. Türk lirasında bir değer kaybı görürüz. Ondan sonra enflasyonda Tekrar bir yukarı görürüz. %20'nin çok daha üzerinde bir hareket görürüz. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal de Sayın Cumhurbaşkanı dediğini yapmazlar. Cesaretleri varsa derler ki ya işte bize birkaç ay daha müsaade edin. O müsaadeyi alırlarsa görevlerine devam ederler. O müsaadeyi alamazlarsa da Ağustos-Eylül ayı gibi Merkez Bankası Başkanı değişikliğiyle karşılaşırız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sorunlarla yüzleşmeyip sürekli 2-3 ay sonrasına her şeyin iyi olacağına dair bir iddiaya giriliyor ve bu iddia üzerine de devlet yönetiliyor.
Hı hı. Şimdi bir de en son Fitch Ratings'ten bir açıklama geldi, görmüşsünüzdür.
Evet.
Bu enflasyon rakamının yükselişi geçmesiyle birlikte dolarizasyonun da artabileceğini belirtiyor. Siz bu yoruma katılır mısınız?
Evet. Şöyle, dolarizasyon zaten %55'lerde Nalan Hanım.
Evet.
Yani Türkiye'deki mevduatların hemen hemen %55'i yabancı para cinsinden tutuluyor, %45'i Türk lirası cinsinden tutuluyor. Şimdi bir para biriminin en önemli özelliklerinden bir tanesi bir tasarruf fonksiyonunun olmasıdır. Türk lirası özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani 2018'den bu yana tasarruf fonksiyonu hızla yitiriyor. Bunun da yine iki sebebi var. İlk sebebi şu, enflasyonun altında faizleri tutma hevesiyle zaten Türk lirası tasarruf etmek isteyenlerin <coughs> getirileri enflasyona karşı yenildiği için tasarruflarını dövizde tutma eğilimi artıyor. İkincisi bir güven sorunu var. Yine devlete, kurumlara ciddi bir güven sorunu yaşıyor tasarruf sahipleri. O yüzden yani kurlar çok yukarı çıkmasa bile ben tasarruflarımı yabancı parada tutayım diye bir aslında bir sigorta ediyorlar kendilerine. Ama onlar açısından işin iyi tarafı, Türkiye için kötü tarafı, bu sigortaya hiçbir prim ödemeden 3 senedir gayet iyi getiriler, enflasyon üzerine getiriler sağladılar. Bir örnek vereyim size.
Buyurun.
2018 ile 2021 arasındaki yaklaşık 3,5 senede döviz sepetindeki artış, döviz sepeti derken de 1 dolar ve 1 eurodan oluşan sepeti kastediyorum. Enflasyonun %34 üzerinde olmuş. Yani o gün parasını dövize yatıran, hiçbir şey yapmayan, yastık altına tutan veya bankada faiz almadan tutanlar enflasyondan %34 daha fazla para kazanmışlar. 3,5 senelik bir sürede bu yıllık %10 eder. Bu korkunç bir durum. Yani düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece kendi ülkenizin, kendi para biriminize güvenmiyorsunuz ve her sene enflasyonu %10 kadar yenebiliyorsunuz. Yani bu korkunç bir durum. Dolayısıyla bu %55'in daha yukarı çıkma ihtimali yüksek. Sebebi de güven sorunu devam ediyor. Bu güven sorunu da önümüzdeki seçimlerin sonuçlarının açıklandığı güne kadar devam edecek Nalan Hanım. Yani bu hükümet artık çoğunluğu kaybedip başka bir demokratik bileşenin hükümet kurma ihtimali ortaya çıktığı güne kadar bu güven sorunu devam edecek.
Şimdi bir de o ortak yayında Sayın Cumhurbaşkanı büyümeyle ilgili de bir açıklama yaptı. %7'nin üzerinde bir büyüme yakalayacağız diye söyledi.
Evet.
Şimdi bu %7'nin üzerinde büyüme siyaseten nasıl yorumlamak gerekir bu %7 rakamını? Bir de bu %7'nin üzerinde büyüme vatandaşı uzun dönemde nasıl etkileyecek? Asıl vatandaş asıl bunu merak ediyor açıkçası.
Evet. Tabii. Yani bence Sayın Cumhurbaşkanı'nı bu konuda da biraz yanlış bilgilendirmişler. Büyüme muhtemelen %7'nin çok daha üzerinde olacak. %7'lik yıl içindeki %7'lik <clears throat> büyümenin ben daha yukarıda olabileceğini düşünüyorum. Bunda iki tane etki var. Bir tanesi baz etkisi dediğimiz. Geçen sene zaten sıfıra yakın pandemi koşulları sebebiyle sıfıra yakın bir büyüme gösteren ekonominin bu sene ciddi anlamda bu baz etkisiyle yukarı dönmesi var. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Bunun dışında, baz etkisinin dışında da yani büyüme tarafında tüketim kalıplarının değişmemesiyle konut, otomotiv gibi şeylerden dolayı bir büyüme dinamiğinin var. Ama bu büyüme dinamiğinin kalkınmacı bir büyüme olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani şunu gösteriyor. Türkiye'de gelirin %47'sini toplumun %20'si kazanıyor yani Hanım. Dolayısıyla %20 dediğiniz kitle yaklaşık Türkiye nüfusunda 17 milyon kişiye denk geliyor. Yani Yunanistan nüfusundan daha fazla bir Avusturya nüfusundan daha fazla bir kitle aslında Avrupa Birliği standartlarında yaşayabiliyor. Dolayısıyla onların motorunu çektiği büyüme rakamlar yukarı gidebiliyor. Ama bunun büyümenin bir kalkınmacı büyüme olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu çok tüketime dayalı bir büyüme ve gelir dağılımını ve servet eşitsizliğini de besleyen bir büyüme. En aşağıdaki %20 ise toplam gelirin %6'sını kazanabiliyor. Böyle baktığınızda da en aşağıdaki 17 milyon insanın standartları neredeyse Bangladeş standartları oluyor. Böyle baktığınızda hani şu insanların AVM'lerde olmasına, geçen arabaların markalarına bakıp işte cep telefonlarına bakıp Türkiye'de işlerin iyi gittiğine dair bir kanıda bulunan, bir görüşte bulunanların çoğunun yanılsaması da bu aslında. 17-18 milyon kişi Türkiye'de Avrupa Birliği standartlarında yaşar, büyümeyi yukarı getirir. Mühim olan bu büyümenin eşit dağılabileceği reformist bir yaklaşımın olmasıdır. Devlette, ekonomi yönetenlerde bu bilincin olmasıdır. Onun olmadığını görüyoruz. İşte o yüzden kayıt dışılıkla mücadele olmuyor. O yüzden vergi reformu diye bir şey ortada olmuyor. Tamamen dolaylı vergilerle vergiler toplanıyor Türkiye'de. İşte o yüzden de ciddi anlamda işsizlik rakamları, özellikle geniş tanımlı işsizlik yukarı gidiyor.
Ki yani aslında hep konuşulan yapısal çözümlerin yapılması ama bir türlü o yapısal çözümler yapılmıyor. Yani onu biz görüyoruz.
Tercih meselesi diye ben düşünüyorum.
Sadece konuşuluyor.
Evet.
Sadece konuşuluyor ve konuşulmakta kalıyor maalesef.
Evet.
Şimdi üfe tarafı, üretici fiyatlarında da ciddi bir yükseliş oldu. Siz de belirttiniz, 44 küsürlerde yaklaşık 45'lere geldi.
Evet.
Bu da çok yüksek bir rakam. Bu rakam bizi nasıl etkileyecek? Piyasaları nasıl etkileyecek?
Tabii. Yani üfedeki yükseliş tabii üreticilerin üzerinde de ne kadar büyük bir baskı olduğunu ortaya koyuyor. Yani kurlardaki yükselişle, kurlardaki yükseliş derken de özellikle Naci Ağbal'ın görevden alındığı 22 Mart'tan şimdi Ağustos'tayız. Yaklaşık 4 aylık, 4,5 aylık dönem içerisindeki yükselişe bir bakalım. Yaklaşık 7.2'den 8.60'a bir kur dolar Türk lirasında bir yükseliş oldu. Bakın 4 aydaki bu yükseliş neredeyse %20'ye yakın.
Evet.
Böyle bakınca bu tabii hem ham madde fiyatlarındaki yükselişler hem de kurlardaki bu yükselişlerle <coughs> üretim yapan sanayicinin yeni bir şekilde malını yerine koyma imkanını ortadan kaldırıyor. Çok net bir şekilde. Yani 4-5 ayda %20 ham maddesini daha pahalıya alan bir üreticinin enflasyonun çok daha yüksek olacağı kesin. Ama bunun sürdürülebilir olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla tüketici enflasyonuna bunun geçişmesinin de önümüzdeki 2-3 ay içerisinde çok hızlı olacağını görüyorum. O yüzden benim beklentim TÜİK'in açıkladığı tüketici enflasyonunda da %20'nin üstüne hızlıca geleceğimiz konusunun düşüncesindeyim. Sayın Cumhurbaşkanı hani düşecek enflasyon dedi ama hani TÜİK'te bir müdahale, son dakika müdahalesi olmazsa bu rakamlara çok daha yukarı gittiğini göreceğiz. Şöyle bir tehlikeye ben dikkat çekmek istiyorum sizin yayınınızda.
Buyurun.
İşte 15-20 enflasyon ne olacak, işte biraz da enflasyon iyidir diye yaklaşımla bu işlere çok ciddi bakmamanın sonu 1970'lerin Türkiye'sidir. Yani 1970 ile 73 arasındaki dönemde Türkiye'de de enflasyon %15-20'ler seviyesinde kalıyordu. Ama bu işlere doğru dürüst bir önlem getirmezseniz, ciddi bakmazsanız ondan sonra enflasyonunuzu neredeyse 3 hanelere gittiğini görürsünüz. İşte 1974'ten neredeyse 2003 yılına kadar olan Türkiye'nin 30 senesi ortalama %40-50 enflasyonla geçti ve hani Türkiye neredeyse o dönemde 25-30 yılını kaybetti. Çok önemli dezavantaj maruz kaldı diğer ülkelerle rekabetinde. O yüzden bu enflasyon meselesini çok çok ciddiye almak lazım. Yani Türkiye'nin çok büyük sorunları var. İnsan hakları, demokrasi, yargı bağımsızlığı gibi sorunları var ama ekonomik sorunların en başında bence enflasyon geliyor.
Şimdi bir de üretici tarafında üreticiler, yani üfenin bu kadar yükselmesiyle sıkıntıya girmiş vaziyette zaten. Bir de bir taraftan da borç içinde üreticiler. Yani böyle de bir durum var.
Doğru.
Yani Türkiye'nin genel borç rakamı da çok yüksek zaten. Nasıl çevirecekler? Yani işler nasıl devam edecek açıkçası?
Tabii yani borçluluk tabii artıyor. Her ne kadar cirolar da artıyor ama ciroların çoğu enflasyon sonrası reel olarak artmıyor. Bazı sektörler var reel olarak <clears throat> cirosunu arttırmış olanlar. Özellikle pandemi sonrası işte hani mobilya sektörü gibi, e-ticaret gibi ama bunun dışında işte hizmet sektörü gibi sektörlerde de ciddi anlamda sorunların olduğunu ve borçlulukların katlandığını görüyoruz. Buradaki sıkıntı muhtemelen bankalara yansıyor. Yani bankalarda sürekli bu borçları döndürmek, vadelerini uzatmak, faizlerini çok yükseltmemek zorundalar ki burada bir süre nefes tanıyabilsinler şirketlere. Bu bir sarmal. Yani şirketler bu borcu ödeyemediği noktada bankaların da takibe geçmiş alacakları mutlaka ki artacak. İşte hani biraz evvel söylemiştim ya, sorunların halının altına süpürmek. Nasıl enflasyon sorununun halının altına süpürülüyorsa da aslında bankacılık sorunu da şu anda halının altında. Türk bankacılık sektörünün bu takibe geçmiş alacaklarıyla yüzleşebilecek bir programın net, şeffaf, uygulanabilir bir programın daha bundan 2-3 sene önce ortaya konması gerekiyordu. Ama burada da hani her şey seçime kadardır Türkiye'de. Seçime kadar olan dönemde hiçbir şeyin bu gözle ben bakılacağını düşünmüyorum. Bu nedenle bu bankacılık rehabilitasyonu, sermayelendirilmesi konusunun da bir sonraki hükümetin işi olacağını öngörebiliyorum.
Şu an bankacılık sisteminde de sıkıntı var diyebilir miyiz? Yani
Yani şöyle, takibe geçmiş alacaklarına bakarsanız bankacılık sisteminin şu anda bir sorun görünmüyor. Yani %4'ler 5'ler seviyesinde. Ama biz bankacılar çok iyi biliriz ki takibe geçmiş alacakların dışında ikinci grup krediler dediğimiz takibe geçme ihtimali yüksek olan alacaklarda da sıkıntılar var. Yani orada da %15'e yakın bir şey var, tutar var. Bunların oraya intikal etmemesi için şimdiden önlem alınması lazım.
evet.
Gerek bunların sermaye arttırımları yoluyla, gerek bazı sorunların yüzleşilmesiyle, gerek bazı şirketlerin birleşmesiyle, bu konsolidasyonla buna uygulanabilir bir çözüm bulunması lazım. Ancak Türkiye'de hemen hemen her iş sistematik değil, özel olarak yürütülüyor. Dolayısıyla sorunu olan şirketler devletle, hükümetle işini bitirmeye çalışıyor. Öyle olunca da bankacılık sisteminin bu İleriye yönelik olarak, iyileştirilmeye yönelik olarak hiçbir reformist yaklaşım maalesef yapılamıyor. Bankacılık sistemi sermayesi çok güçlü ama bilançosunun daha şeffaf ve ileriye yönelik olarak da kredilendirilmeye ve ileriye yönelik olarak da büyümeye daha açık bir şeffaflıkta olması gerekiyor.
Hı hı. Şimdi bu kadar sıkıntı varken, yani hep konuşuyoruz, sizler de yorum yapıyorsunuz. Bir taraftan da bir pandemi gerçeği var. Biliyorsunuz pandemi devam ediyor, bitmedi ve son dönemde yine vaka sayıları artışa geçti maalesef. Delta varyantı deniyor vesaire. Yani böyle bir sıkıntı yumağı aslında devam ediyor. Şimdi ekonomide siz daha iyi yorumlarsınız. Belirsizlik ekonominin en sevmediği konu aslında. Yani dolayısıyla belirsizlik belki de devam edecek görünüyor. Şimdi bu sıkıntılarla birlikte nasıl önlem alınacak? Yani önlem de alınacak gibi pek görünmüyor açıkçası. Yani kısa vadede de çok olumlu sonuçlar gelecek gibi değil.
Evet, yani ekonomik aktivite açısından öyle.
Yani yine kapanmalar olabilir belki.
Evet, ben şöyle görüyorum, gerek Türkiye'de gerekse dünyada artık bundan sonra herhangi bir kapanmayı tetikleyebilecek bir gücün kalmadığını görüyorum.
İnşallah olmaz ama
Güç derken de şunu kastediyorum. Ekonomik olarak artık hemen hemen hiçbir ülke buna şey yapamayacak durumda, dayanamayacak durumda.
kaldıramayacak.
Ama daha önemlisi artık aşı uygulaması da bütün dünyada başladığı için bu artık biraz aşısızların salgını olarak devam edecek gibi görünüyor. Böyle bir durumda da ülkelerin kapanması, buna karşı bir önlem alması çok zorlaşıyor. O nedenle benim yani kendi tahminim bundan sonra bir ekonomik kapanmanın dünyada ve Türkiye'de gündeme gelmeyeceğini düşünüyorum. Hatta tam tersine aşı olmak istemeyenler, tercihini bu yönde kullananlar üzerinde de bazı tercihlerin yapılacağını yine dünyada ve Türkiye'de görüyorum.
Şimdi bir de maalesef yangın tarafı, yangınlar devam ediyor. Yaklaşık 10 gün oldu. Söndürme çalışmaları devam ediyor ama tam olarak bitmedi.
Evet.
Onun öncesinde sel durumları, yani bir arka arkaya gelen afetler var maalesef. Ülke olarak da üzgünüz. Tekrar geçmiş olsun diyoruz biz de. Şimdi bu afetler tabii ki ekonomi tarafına da zarar getirecek görünüyor.
Doğru.
Çiftçinin tarlası, meralar, bu meyve ağaçları, ekili alanlar zarar görüyor. Bu zararlar nasıl yansıyacak kısa vadede? Siz nasıl görüyorsunuz?
Gerçekten çok acı. Yani bu yangının büyüklüğü herhalde tam kontrol altına alındıktan sonra net ortaya çıkacak ama son 6-7 senenin toplamından çok daha büyük bir alanın yandığı konuşuluyor.
Evet. Tabii.
Öncelikle tabii hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ve Ekolojik kaybımız çok tabii büyük. Canlıların kaybı da orada çok önemli. Bir kere buna böyle bakmak lazım. Yani buna ekonomik olarak bakmayı bile ben çok kendi içime sindiremiyorum. Ama görüyoruz ki yani orada kaybedilen giden canlara bile ekonomik olarak bakılabiliyor. Ama illa ekonomik olarak bak derseniz de iki tane şey çok önemli. Bir tanesi turizm geliri açısından önemli. Türkiye ilk 6 ayda 5,5 milyar dolarlık bir turizm gelirine sahip oldu. Genelde <clears throat> ikinci 6 ay ilk 6 ayın 3 katı civarında olur Türkiye'de gelirler. Yani 15 milyar dolar civarında da ikinci 6 ayda olup 20 milyar dolara gelmemiz beklenirdi. Muhtemelen bu olmayacak. Yani rezervasyon iptalleriyle bu daha aşağıda kalacak. Bu tabii
Evet, dün birçok haber geldi rezervasyon iptallerinin olduğuna dair.
evet. Evet. Bu dolayısıyla cari açık açısından ve kur üzerine biraz baskı oluşturması açısından önemli. Ama bu yönetilebilir. Yani bu turizm sektörü açısından yönetilebilir ama Türkiye'nin ondan sonrasında da bu PR'ını farklı bir şekilde planlaması lazım ki gelecek senelerde kayıp yıllar olmasın. İkincisi de tabii tarım fiyatları üzerindeki etkileri olacak.
Evet.
<clears throat> Zaten gıda enflasyonu %25'e gelmiş. Bu kadar ekili alan kaybı ve bu kadar aslında çiftçinin ciddi anlamda enerjisini tüketen ve ekili alan miktarını azaltan bir durumun gıda enflasyonu üzerinde de sebze meyve enflasyonu üzerinde de etkili olması muhtemeldir. Bu bir ekolojik kriz aslında. Bunu da böyle görüp ondan sonrasında da Türkiye'nin bu iklim krizine karşı bir plan ortaya koyması gerekiyor. Yani bakın Paris Antlaşması'nı hala Türkiye imzalamış vaziyette değil. Yeşil mutabakatla ilgili Türkiye nasıl bir aksiyon alacak? Türkiye'nin ekonomisi için çok önemli bundan sonra yeşil mutabakata uyum sağlayabilmesi. Çünkü Avrupa Birliği'ne çok önemli ihracat yapıyor Türkiye. İşte bunların da aslında ciddi anlamda planlanması ve ortaya bir strateji konması gerekiyor. Ama her şeyde olduğu gibi bu da bir sonraki hükümetin işi olacak görünüyor. Çünkü bu hükümetin sadece yaptığı hani günlük planlama yapabilmek. Yangın çıktıktan sonra bile o günlük planlamada ne kadar sıkıntılar olduğunu gördük.
Evet. Şimdi yeşil, hatta yeşil ekonomi konuşuluyor. Yani bu iklim kriziyle birlikte üretim sistemlerini değiştirmeyi düşünüyorlar. Yenilenebilir enerji konuşuluyor.
Doğru.
Buna göre ekonomide bazı dinamiklerin bile değişebileceği söyleniyor. Bununla ilgili makaleler var. Yazılıyor, çiziliyor ama benim gördüğüm kadarıyla bunlar maalesef Türkiye'de dikkate alınmıyor.
Evet, maalesef öyle. Yani yeşil mutabakatla ilgili aslında bir çerçeve yayınlandı geçtiğimiz günlerde resmi gazetede ama bunu bir hani tabiri caizse yapıştır kopyala cinsi bir belgeydi o. Burada çok kuruluşların çok ciddi bir şekilde öncelikle sanayiciler, tüketiciler, devlet <coughs> Ve ciddi anlamda ticaretin bütün bileşenlerinin bir araya gelip Türkiye'nin uyumunun nasıl olacağının planlanması gerekiyor. Türkiye bu uyumu sağlaması için de hem bu yeşil mutabakatta biraz yol alması lazım. Paris Anlaşması'nda da bir yol alması lazım. Türkiye hala Paris Anlaşması'nda gelişmiş ülke statüsünde olmaya itiraz ediyor. Ama artık bundan geri dönüş de çok çok zorlaştı. Bu nedenle artık burada da Türkiye'nin bütün dünyanın imza attığı küreyi koruma belgesinin de bir ucundan tutması lazım. Yoksa hani yanan ormanlarımız, yangınlarımızdaki çığlıklarımız da çok inandırıcılığını kaybediyor.
Evet. Bir de son şu konu dikkatimi çekti. Bir haber yansıdı. TÜİK'e 3 yeni başkan yardımcısı atanmış.
Evet.
Bugün belki siz de görmüşsünüzdür. Yani birçok alanda tabii böyle ama ekonomide de işte Merkez Bankası başkanları değişiyor. Son en son 2 yılda hatırladığım kadarıyla 4 başkan değişti. TÜİK'te sürekli değişim oluyor. Yani bu kadar değişim varken kurumsallıktan bahsedebilir miyiz? Sağlıklı kararlar, güven, itibar, yani bu kavramlar arka arkaya geliyor aslında.
Tabii. Tabii. Yani TÜİK'teki başkan değişimleri ve başkan yardımcısı değişimleri bu sene inanılmaz düzeyde. Yani bu atanan 3 başkanın yerine atanan daha önceki 3 başkanın ömrü 3-4 ay oldu.
Evet, o kadar fazla ki.
Orada da çok yetkin insanlar vardı aslında ama yetkinlik artık bir özellik olmaktan çıkıyor. Biliyorsunuz hani aslında ne kadar liyakatsiz o kadar iyi gibi bir noktaya geldi devlet yönetimi. Dolayısıyla yeni atananları tanımıyorum ama hani bir sene içerisinde 9-10 tane başkan yardımcısı değiştiren bir devlet kurumunda bir sorun olduğunu da düşünebiliyoruz.
Kerim Bey, çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.